Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Şahin Dede Azade Hanım'dan hoşlanmaya başlayacak. Mirza Ayşe ve Ferit'in arasını bozmak için bir takım oyunlar düzenleyebilir. Ama şimdilik başarılı olacağını düşünmüyorum. Sizlere Yaman konusunda da Vedia'nın gitgide yumuşayacağını söylemiştim. Öyle de olmaya devam edecek. Peki bunu sizlere soruyorum. Bundan sonra Betül ne yapacak? Diziden ayrılır gider mi? Yoksa intikam almaya devam eder mi? Yorumlarda buluşalım lütfen. Videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.